Evet oyuncu dostlarım, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Yine bir Steam hafta ortası çılgınlığı oyun öneri videosu ile beraberiz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de yorum yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. İyi seyirler. Bir manga uyarlaması olan Dawn of the Monsters'ta dünya Nefilim olarak bilinen titanik yaratıklar tarafından işgal edilir. İnsanoğlu ise bu devasa yaratıklara karşı kendi devlerini yaratarak dünya çapında savunma ittifakı ağını kurar. Bir beat'em up oyunu olan Dawn of the Monsters'ta farklı özellik ve yeteneklere sahip dört dev seçebiliyoruz. Görsel olarak fena olmayan oyunun kombatı da farklı özelliklere sahip olan bu dört dev sayesinde oldukça eğlenceli bir hal alıyor. Dawn of the Monsters yüzde otuzluk bir indirimle otuz beş T L. Fear Complete Pack çıkmış olan üç Fear oyununu ve bu oyunlar için çıkmış olan D L C'leri kapsıyor. İlk oyunu korku aksiyon, diğerleri ise shooter oyunları diyebileceğimiz Fear serisi, gittiği her yerde ölüm ve yıkıma neden olan gizemli küçük bir kız olan Alma Wade ve çocuklarının etrafında dönüyor. iki ve üçüncü oyun shooter oyunu olarak kaliteli oyunlar olsa da özellikle ilk oyun shooter ve gerilim unsurlarını harika bir şekilde harmanlamasının yanı sıra günümüz çoğu shooter oyununda bile bulunmayan düşman yapay zekası ile de ön plana çıkıyor. Aksiyon anında zamanı da yavaşlatabildiğimiz Fear oyunları hele ki şu anki fiyatıyla havada kapılmalı. Fear Complete Pack yüzde seksen beşlik bir indirimle on bir nokta seksen beş T L. Kojiro'ya karşı kazandığı zaferden sonra Musashi meditasyon yapmaya ve elini Japonya'nın kuzeyindeki Hokkaido eyaletinde sanatta denemeye karar verir. Ancak yendiği rakibi Kojiro'nun sesi kulaklarında çınlamaya başlayıp Kojiro hala işinin bitmediğini seslenince Musashi bu işi bitirmesi için Ganryujima adasına gitmesi gerektiğini anlar ve maceramız başlar. Bir iki D hack and slash oyunu olan Ganryu iki içinde zorlu boss mücadeleleri de barındıran platform öğelerinin de içinde yer aldığı oldukça hızlı bir oynanışa sahip güzel bir oyun. Ganryu iki yüzde otuzluk bir indirimle on dokuz nokta altmış T L. Soğuk Savaş döneminde gerçekleşen bir deney sonucu karakterimiz kendisini bir anda paralel bir evrende bulur ve kendi gerçekliğine dönmeye çalışır. Industria, steampunk atmosferine sahip bir aksiyon shooter oyunu. Hikaye olarak gerçekten ilginç olan oyun görsel kalite olarak çok üst düzey olmasa da sanat tasarımı bakımından hoş. Arada bir optimizasyon problemleri yüzünden bir iki sorun yaşanabilmesi haricinde güzel bir oyun. Resmi Türkçe dil desteği de olan Industria yüzde ellilik bir indirimle yirmi dört nokta yetmiş beş T L. Bir uçak kazası sonucu kendini bir anda Alaska'nın keşfedilmemiş topraklarında bulan karakterimizde hem etrafı keşfediyorken hem de zorlu koşullar altında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Aslında The Wild Eight genel yapı itibariyle The Long Dark'a fazlasıyla benziyor. Topladığımız materyalleri craft için kullanarak açlık, susuzluk ya da ısınma gibi ihtiyaçları da karşılamamız gerekiyor. Arkadaşlarınız varsa beraber de oynayabileceğiniz The Wild Eight yüzde seksen beşlik bir indirimle kırk dört nokta seksen beş T L.
The Shore, H P Lovecraft severlerin kaçırmaması gereken bir korku ve keşif oyunu. Issız bir adada kızını bulmaya çalışan bir babanın hikayesine eşlik ederken etraftaki gizemli yaratıklar ve olayları aydınlığa kavuşturmaya çalışıyoruz. Oyun görsel olarak güzel olmakla beraber atmosfer olarak da gayet başarılı. Oyun çözmemiz gereken ufak tefek bulmacaları da bizlere sunuyor. The Shore yüzde altmışlık bir indirimle sekiz nokta yirmi T L. İçinde roguelike elementleri de barındıran bir hack and slash oyunu olan Tunche'de hikaye adına net bir şey söylemek pek mümkün değil. Güzel grafikleri ve de karakter animasyonları ile birlikte ortama uygun hoş müziklere de sahip olan Tunche, özellikle varsa küçük kardeşiniz ya da çocuğunuz ile oldukça eğlenceli dakikalar geçirebileceğiniz bir oyun. Tunche yüzde ellilik bir indirimle on altı T L. Evet arkadaşlar, oyunlarım bunlardı. Umarım ilginizi çekmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.